Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Genshin Impact videosunda daha yeniden birlikteyiz. Görmüş olduğunuz gibi Ayaka banner'ı geldi. Bir önceki videoda geldi mi geliyor mu kesin bilgi mi öyle miymiş <laughs> böyle miymiş derken e, pat diye bir gün sonra hemen e, Ayaka'nın banner'ı geldi. Bir önceki e, videoda biliyorsunuz ki Ayato'nun banner'ının bitmesine bir gün kala ben o <laughs> videoyu çekmiştim. E, o gün doldu, bitti ve Ayaka geldi. Neyse, şimdi e, birçoğunuzda Ayaka zaten vardır. Eski karakterlerden biri. Yeni değil ama ben oyuna yeni başladığım için, yeni, yani nispeten yeni başladığım için, nispeten de demeyelim, direkt yeni başladığım için e, bende hep eski karakterler var. Yeni karakterler falan hiç yok. O yüzden de ben ne çıkarsa e, benim için iyidir deyip içlerinden hangisini beğenirsem onu kasmaya, e, oynamaya devam edeceğim. O yüzden Ayaka'da ben de olsun istediğim bir karakter. E, Rosaria da var. Rosaria da olabilir. Razor'u oynatamıyorum. Bilmiyorum. Şu arkadaki arkadaş da Sayu muydu? O da yok zaten de. Evet, Sayu diye bir Anemo karakter. E, yani Anemo sadece şey var, Traveler var bende. Anemom da yok. Yani aslında hiçbir şey olmadığı için ay şunu istiyorum, bunu istiyorum deme gibi bir lüksüm de yok aslında. Yani e, her şey <laughs> çıkarsa ne çıkarsa olur. Şimdi seksen bir tane wish'im var. Bu videoda sadece e, işte seksen birini birden mi bitireceğiz, ne olacak, ne edecek? E, ona bir bakacağım. Ya ben öyle işte rate up nedir, o nedir, bu nedir falan çok anlamıyorum. Bir önceki videoda benim yetmiş dokuz e, pity'de şey çıktı. E, catching çıktı. İşte catching, caching neyse. Şimdi o çıkınca sıfırlanmış mı oluyor? Ben şimdi tekrar birden mi başlamış oluyorum? Ya da eski karakterlerden biri çıktı. Banner'ın o baştaki karakteri çıkmadığı için ben rate up mı kazanmış oldum falan filan. Onları çok anlamıyorum. Rate up kazandıysam bu hemen e, e, çıkabilir. Yani burada illaki ben onda onu çıkartamadıysam bunda kesin çıkacak denilebilir mi bilmiyorum. Hiç emin değilim. E, yalandan basacağım. Ayaka da gelebilir, Rosaria da gelebilir. Ne gelirse <laughs> bahtımıza diyoruz ve e, onlu bir wish atarak başlıyorum. Haydi bakalım. Aa, sarı. Bir dakika, sarıyı gördüm orada. O zaman benim rate up'ım falan mı varmış hemen geldi diyecektim. Gele gele Sayu geldi. Ama Sayu dört yıldızlı. Hem Sayu hem şey mi gelecek? O zaman pembe çıkardı. Hayır, sarı da var. Anemo karakter güzeldir. Hiç özelliklerini bilmiyorum. Kullanırız. Evet, Ayaka geldi arkadaşlar. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. İlk onlu da geldi. O zaman şöyle bir şey var. Ben ilk on wish'i attığımda Ayaka geldiyse o zaman rate up denilen olay kazanmışım. Ben ki hemen başta geldi. Ya da Ee, Catching sayılmadı. yetmiş dokuz, seksen dokuz oldu bu. seksen dokuzda bu geldi. Ama Catching de beş yıl. Hiç bilmiyorum. Bilen yorumlarda yazsın. <laughs> Yorumlarda buluşalım. Evet, çok mutluyum şu anda. Ayakam hayırlı ve uğurlu olsun. Ve oha, Razor da gelmiş. Razor'u niye görmedim ben? E bana şimdi <laughs> bir dakika şu an. Razor evet tamam. Constellation bir oldu. Yani Razor kullanmıyorum. Constellation bir yapsam ne olur, yapmasam ne olur? E, bir fikrim yok. Neyse dursun. Ayakam nerede? Ayakam hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ayakam hayırlı ve uğurlu olsun. Şimdi Mistsplitter çıkar mı? Mistsplitter'ı kasmayı denesem mi? E, silah bu. Tabii ki Ayaka'ya verilebilecek başka silahlar da olabilir ama en iyisi bu kendi silahı mıdır yoksa alternatif başka silahlar da var mıdır bilmiyorum. Şimdi şu arkadaş da büyük ihtimalle büyük silah işte Noelle, Razor gibi kişilere olabilir. E, bu silahı da çıkartırsam sıkıntı değil. Giderim öteki karakterlerime veririm. Onlar kullanır. beş yıldızlı silahınız o. Sanki ötekilerde harika silahlarım var da bu çıkınca üzüleceğim. Benim üzülme gibi <laughs> bir lüksüm yok. Çünkü hiçbir şeyim yok hesapta. beş yıldızlı silahım bir şeyim yok. Evet, çok konuştum. Şimdi yetmiş bir tane e, wish'im var. Bundan sonraki banner'da hep şey geliyor aklıma. Ya işte bundan sonraki banner'da ne çıkacak ona basarım. Bunu düşünmekten ben banner'lara basamıyorum. Wish'leri şey yapamıyorum. O yüzden hiç düşünmemek lazım. Bunun şu anda kaçta olduğunu da hiç bilmiyorum. ellilerde falandır herhalde. Haydi basalım gitsin ya. Hadi basalım gitsin ya. Sarı mı? Cık, pembe. Dört yıldızlı ne geliyor? Ne bu? The Bell denilen bir silah geldi. Bu da yine büyük bir silah. Onu da yine büyük silah kullananlarda artık e, neyse bu silahın özelliği. Claymore, Base Attack. Kullanırım belki bir yerlerde. Hiç problem değil. Ee, bu arada şu shop'tan şunları da almam lazım. Yani buradan alarak bunu da fazlalaştırmış oldum. Güzel. Şunları da alabilirim. Şuradan da bir tane bundan alayım. Nice. O zaman devam. Ha buna bas, buna devam edeceğim aslında. Buna basmam artık. Bitti daha. Buna kalkıp şunları bir daha çıkarmak için uğraşmam. Zaten buradaki banner'daki üç karakter çıktı. Rosaria'da çıksa bir şey olur. Bir on daha. Yine pembe. Her onlu da pembeleri göreceğiz zaten. Bu ne? Hmm, güzel. Favonius Lance. Bilmiyorum kim kullanıyor. Hadi bir on daha basalım. Bu sefer gelir mi derken yine bir pembe.
Favonius Warbow. Yani okçu karakter kullanamıyorum. Geç. Bir on daha. Hiç saymadım şu anda. Bilmiyorum piti kaç. Ee, ama silahı bu zamana kadar çok şey wish basmadığım için o yüzden yine Dibel geldi. Geç burayı. Bayağı bir bastıktan sonra son onluda falan belki çıkabilir. Hadi bakayım. Böyle bir o gelirken ışık sarı zannediyorum. Aa, Yanfei geldi. Ya çok güzel. Yanfei de bugün aklımdan geçiyordu. Süper. Ben şimdi bir takım yapmayı planlıyorum. Bennett zaten var. İki ateşin olduğu bir takım yapsam mı diye düşünüyordum. Yanfei'yi e, kullanabilirim. E, sap olarak kullanmayı düşünüyorum. E, support bir karakter. E, ama bilmiyorum, belki Yanfei'den şey olur mu? Main. Main arayışları da içinde olduğum için. Geç. Güzel. Yani bol bol karakter çeşitliliğim olması çok seviyorum. Şu anda Ayaka'yla beraber e, üç tane de dört yıldızlı çıktı. İnanılmaz benim için, yani amatör, yeni başlayan biri için inanılmaz güzel bir şey bu. Hadi artık bir sarıyı göreyim ya. Pembe pembe. Ya zaten artifactleri çok, setleri dizemiyorum. Bari Ayaka'nın eline kendi silahını vereyim ya. Aa, Sayu C bir oldu. Sayıyla ilgili hiçbir bilgim yok. Aa, sayıyla ilgili pardon hiçbir bilgim yok derken deneme karakterleri, işte bu banner geldiğinde deniyoruz ya. Orada denediğimde Bennett gibi alan atıp heal'leyen bir karakter. Zaten işte artılardan direkt healer bir karakterde olduğunu görüyoruz. Yani aa falan bu da healer'mış, güzelmiş dedim bugün oynarken. Ee, şu videoyu çektiğim günün sabahı ben şey yaptım. E, denemiştim. <laughs> Anında C bir oldu. Bunun C bir özelliğini bilmiyorum. Bakarız. Full karakter çıkıyor. Evet, son onlu. Hadi bakalım. Ay, ne olursun, ne olursun bir Splitter. Ne olursun sarıyı gördük, ne olursun. Sky, Skyward Harp geldi. Gelmedi, gelmedi. <laughs> Dibel, üçüncü Dibel geldi. Olmadı.
Ama banner'ın bitmesine, bitti mi banner? Hayır. Daha devam ediyor. Ee, bu kimin e, oku acaba? Şey oku diyorum, yayı. Bunu kim, kimler kullanıyor? Ne yapıyor? Sayu'nun falan mı? Yok, Sayu'nun da değil. Nerede benim Sayu? Sayu Bo mu kullanıyor? Yo. Boyundan büyük, doğru. Ben bunu denemesini oynarken oha dedim, sen Claymore mu kullanıyorsun, boyundan büyük. Ama çok tatlı bir karakter. Ay bir sürü karakter çıktı. Ay Yanfei'ye çok sevindim. Yanfei'm çok tatlı. Ee, Katalist kullanıyor. Katalist hiç yok bende yani. Çok güzel ya. Şu an çok mutlu oldum. Böyle e, şey için, Spiral Abyss için çok güzel iki takım çıkarabileceğim karakterler. Yani bana göre var. E, fakat itemları yok. Öyle de bir güzellik. Şimdi buradan of dört tane. Hadi dört tane daha alalım. Belki tam böyle ucunda <laughs> kalmıştır dört tane. Şunu alamıyorum. Ee, yetmiş beş. Buradan bunları alabilirim. Hadi şunları da alayım beş tane. Belli mi olur? Öteki taraftan da şey çıkıyor. Buradan da silah çıkma ihtimali var. Hadi biraz da buraya basalım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Sarı mı? Skyward Spin. Spine. Her neyse. on on bir beş yıldızlı daha çıktı. Allah Allah, neler oluyor? Neler oluyor? O kimin silahı? Anam, haldır haldır. Haldır haldır. Bilmiyorum. Ben şimdi bu çıkaracaklarımı çıkarayım da ondan sonra deli gibi araştırmalara başlayacağım. Ben bir yandan araştırırken tabii ki videoyu izleyen sizler e, yorum yaparak e, işte abla şunu şuna kullanabilirsin, bunu buna kullanabilirsin gibi şey ettirebilirsiniz. Evet, buraya basmaya devam ediyoruz. Gerçi beş yıldızlı çıktı, daha ne çıkacak buradan da derken hemen bir dört yıldızımız, ya boyuna da ok Favonius var burada. Boyuna da ok şey yay çıkıyor ya. Arkadaşım ben e, okçu karakter kullanamıyorum. Kullanamıyorum. Kullanabilsem Fischl var orada duruyor. Hem de C bir. Kullanamıyorum. E, oradan onu çıkarttık. Buranı, buraya devam. Sıfıra kadar bitireceğim. Yani büyük ihtimalle onu ayaka kullanabileceğim ama yine de zorlamak istiyorum. dört yıldızlı ne verdin bana? E, Favonius Codex. Bakalım. Geç. Son beşteyiz. Verir misin bana Miss Splitter?
Vermedi. Ya son iki. Hadi son iki de ver ya. Tam olsun ya. Tam olsun. Ben bir daha nereden bulacağım Ayaka'nın silahını? Yok, vermedi. Evet. Geldik shop'a. Shop'ta hiçbir şey kalmamıştı galiba, değil mi? Yok, kalmış. Üç tane <laughs> daha şundan alıyoruz. Hadi arkadaşlar. Bitmiyor, bitmiyor. Son üç. Son üçteyim. Sonra da devam edeceğim. Sonuçta e, bakıyoruz ne kadar? yirmi gün var. yirmi gün boyunca sürekli Primogem kasarak, Wish'e dönüştürüp işte Wish kasarak e, basmaya devam bunu çıkartana kadar. Bunu çıkartalım derken tabii ki daha neler neler çıkacak <laughs> karakter falan bilmiyorum ama haydi bakalım. Hadi ver bana. Olmadı. Mor. Sarı zannediyorum şunu ilk ışık çıktığında. A karakter. Çok güzel. Noel'im kaç oldu? Bilmiyorum. C birde olmuş olabilir. Ay. Sonda çık hadi. Hiç. Hiç oluru yok. Çıkmadı. Evet, bu sefer bitti galiba. Bu sefer bitti mi? Alamıyorum. Tüh, dörtte kaldı şurası. Evet, bitti artık. Artık daha mı? Artık daha mı? Evet, bilançomuza bakabilir miyiz arkadaşlar? Bir adet razorum var. Basayım kons bir. Boş ver. Bas gitsin, ne olacak? C bir razor. Hayırlı uğurlu olsun. C bir razor çıktı. Devam ediyoruz. C üç. Hiç araştırmadım. Bas boş ver. C üç Noel. Hemen bilançoya devam. beş yıldızlı. Ayaka'yı çıkarttım. Mutluyum. Gory'yi geçtik. Sayu çıktı. Bu da boğucu. Yanfei'yi de Katalist diyor. Evet, ben o silahı kime kullanacağım, ne yapacağım hiçbir fikrim yok. Güzel. Yanfei'yi belki kasabilirim. Oynanılışına birazcık bir bakmam lazım. Nasıldır, nasıl değildir. Bunu da yine ikinci takım, mesela ikili takım ayarlamaya çalışırsam ikinci takımın healer'ı gibi kullanılabilir. Yanfei'yi, Yanfei'yi, Sayu, Ayaka. Bunlar hep kullanacağım karakterler. Bunlar zaten var. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bu kadar. Neyi ne yapabileceğimle ilgili pek de bir bilgim yok. Araştıracağım, bakacağım Ayaka'ya ne yapacağım, ne edeceğim. Ayaka'ya sword olarak <laughs> ne vereceğim bilmiyorum. Ayaka'nın sword'u yok. O yüzden de bunu çıkarmaya çalışacağım. Bakalım. Umarım. Evet, videonun altındaki yorumlar bölümüne yorumları yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bana destek olmak, yardımcı olmak amaçlı tüm yorumlarınızı bekliyorum, okuyorum. İşte çıkan karakterleri gördünüz, silahları gördünüz. Neyi neye kullanabilirim? İşte hangi kişiyle hangi kişi bir takım oluşur? İşte takımı bence şöyle kur Yani bunlara gerçekten şu an çok ihtiyacım var e, takım kurma konusunda. Yani main D P S mesela zaten ben söylemiştim. E, Xingqiu ve Bennett'i kesinlikle kullanacağım. Kaya'yı çıkartıp oraya Ayaka'yı koyacağım. Main D P S e, Beidou'dan, Beidou'dan daha doğrusu çok sıkıldım. Beidou'yu çok seviyorum. E, ama çok sıkıldım. Yani sıkıldım derken sıkılmazdım da yapamıyorum. Yani E'sini kullanabilmem lazım. Karşı atak, kontra atak onun en büyük özelliğiyken ben onu kullanamıyorum. E, kullanamayınca da inanılmaz düşük atak, e, atağı var. E, benim yeni karakterlerim de yok ama bir müddet belki yine Beidou'yla devam edebileceğim. Xingqiu, Ayaka ve Bennett üçlüsünün önüne hangi main'i koyabilirim diye bir soru yöneltmiş olayım. Umarım arada az da olsa <laughs> kanalda Genshin videosu izleyenler vardır ve bilgisi olup bana bir şeyler yazarsınız. <laughs> Yardımcı olursunuz. Videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için yeni geldiyseniz kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Kanaldaki diğer farklı oyun videolarına da bakabilirsiniz. Discord kanalına da davet ediyorum sizi. Orada da yine Genshin'le ilgili sohbet muhabbet edebiliriz. Bana ulaşabileceğiniz bütün sosyal medya hesapları da videonun altındaki açıklamalar bölümünde, oradan bana ulaşabilirsiniz diyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.